Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videonun ortasında girdim çünkü bana en sevdiğim taramalı çıktı. Yani Çetin'in deşici hafif makineli tüfeği.
Arkadaşlar bu benim. Bak gamer sayfam ben arkadaşlar.
Arkadaşlar burada Gamer Sarp var. Burada Mersan var. Bunun da YouTube kanalı var. Koyarım açıklamaya. Arkadaşlar bizim zil çaldı. 2 dakika bekleyin.
Hayır.
Ölürsen day day. O telif yiyeceğiz.
<laughs> Lan telif yediğimiz video hatırlıyor musun? 11 kere telif.
Bence biz telifi çoktan yedik.
Evet.
Tamam. Oğlum böyle bir maç görmedim hayatımda.
Cüviş baba bize telif atma lütfen.
Kanka ben biraz yargı dağıttım da. Bana niye, bir anda bana gene Çetin'in hafif makineli tüfeğini verdi sandım. Ne oluyor lan diyecektim. Geliyorum.
Oo beyler adamlar 3 kişi.
Evet abi, ben gene her zamanki gibi rastgele açıyorum sandıkları.
Tamam arkadaşlar ben 2 dakika gidip geldim çünkü şey oldu. Annem geldi de pazardan geldi.
Beyler. Win alacağız yine.
Oğlum beyler ne? <laughs>
Ay pardon.
Ah sen burada mıydın ya?
Arkadaşlarım.
Pardon pardon.
Kalbim kırıldı be Sarp.
Zeus'un şeyiyle yüksekten düşünce ölmüyoruz değil mi? Aa o çok güzel. Özellikle o Bedwars'ta çok mükemmel oluyor.
Adam var. Beyler durun öl.
<laughs> Ne dedin lan sen?
Heyecandan konuşamadım.
<laughs> Adam böyle
Oğlum. Aa şey düşmüş lan. Bana güzel bir madalya. Oğlum.
ne ara? <laughs> Evet arkadaşlar.
Oğlum biz niye
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar bu sarmadı. Bir maç daha gireceğiz. Hazır verin.
Oo çantamda yokum, üzerimde sınırsız nitro etkisi var.
Oğlum ya, ben bu sefer farklı bir yere atlayacağım.
Aa arkadaşlar bana şey... Aa Megalodon. Megalodon en iyisi.
Megalodon geldi, iyi geldi.
Bana sopa çıktı.
Megalodon geldi, iyi geldi. <clears throat>
Arkadaşlar şey. Ha siz burada mıydınız arkadaşlar? Pardon pardon. Arkadaşlar anlayanlar anladı.
İki kişi aynı anda olmuş.
Bu nasıl çıktı oğlum bu sandıktan?
Nokta ne?
Yalnız benim çıktı diye değil, şaka mı?
Eldiven mi?
Oğlum ben zaten bunu kullanmıyorum ki. Oğlum ben niye H diyorum ikide bir?
Allah Allah.
Tamam dur.
Allah!
Ne oldu?
Bana sıktılar.
İyi mi oynuyordu?
Yani fena sayılmaz. Skinine bakayım. Skinsiz.
Skinsiz mi?
Ve ben futbol sahasında öldüm.
Geliyorum Mersan, geliyorum. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Haydi kazan.
Ağlama lan, ağlama. Dolgo sen de mi öldün? Ne oldu? Ne oldu?
Mersan ölme lütfen.
Ölmem ölmem. Allah.
Ölme. 5 dakika bekle.
Abi gelir misin artık?
Mersan öldüren öldürdü.
Bismillah ey şanlı ordu. Ey. Tamam hadi çalmayayım. Kanka bu arada çok çalmak istiyordum da çalmayayım dedim.
O zaman ayıp etmedim. Ondan sonra da ben. Aha bu bir, aha bu iki.
Uuu, Megalodon çıktı. Megalodon'un silahı var ya.
Bakayım be. Unuttum.
Aman ne güzel.
Ha şu eldiveni mi?
Aynen.
O çok. Bir şey diyeyim, bence en iyi uçup duran şey olabilir. Uçup duran.
Aga ben artık şey blakıyorum. Dur dur dur, çok mükemmel bir combo yaptım.
Oo bana iki kişi vuruyor kanka.
Geliyorum.
Yardım et kanka bana. Bak bak canıma iyi bana vuruyor. Oha.
Allah dur, benim hemen bir can etmem lazım.
Oğlum bu ne yaptı bana böyle?
Sarp geliyor.
Bu neyle sıktı bana? Sarp kaçabilirsen benim yanıma gel.
Mersan beni kurtarıyor.
Harbi mi kral? Kaçtım ben. Helal lan Mersan sana.
Neden? Nasıl?
Kurtardın ya. Kanka size adam geliyor. Bekleyin 2 dakika, ben geliyorum Megalodon'la. Sarp geliyorum.
Oo! Adamda çok güzel silahlar var.
Uf dur dur dur, ben şunu alayım.
Oo.
Abi gel, adamda mükemmel silahlar var ve bende de mükemmel ölümler var.
Elim. O ne be?
Sarp benim kartımı aldın değil mi?
Alamam ben.
Kanka bir dakika, ben ikide bir kaçıp sıkıp kaçıyorum, sıkıyorum.
Bak bu beni öldürdü.
Dur dur dur, ölüyor ölüyor. Sarp canı var ya.
Sorun yok, ben alırım onu.
Kanka kanka bir tane adamı aldım da kendim de ölüyorum. Arkadaşlar böyle maç izlediğinize şükür edin. Şaka şaka, abone eksildi bu lafı söylediğim için. Mükemmel maç geçiyor.
Oğlum bu silahını öldürün. Ölüyorum burada.
Sarp senin yanına geliyor.
Puyan göklerde rahat mısın?
Sarp ölürsen
Seni affetmem.
Aldım onu.
geliyorum. Şunu alayım. İç şunu. Dur dur, adamı alanda öldürebilir miyim?
Oğlum Allah bilir.
Yes!
<laughs>
Yes! İşte bu! İşte bu! Arkadaşlar. İkinci win. Bir tane daha maç atıp çıkıyoruz arkadaşlar biz.
Arda bize telif atacak adamın ismini söyledik.
<laughs> Ama arkadaşlar bu arada Arda abi gerçekten seviyorum. Güzel bir YouTuber. Harbi iyi YouTuber. Abone olmak isterseniz olun. Vallahi çok iyi bir YouTuber. Kendisiyle arkadaşım.
Kanka madalyon ne? Ne yapıyor? Yeniden doldurmaz, okey.
Ya hayır ya.
Yok, ben hiç sevmiyorum.
Of.
Zeus en iyisiydi.
Zeus değil de Megalodon iyiydi ya. Ben Megalodon sayesinde ölmedim.
Pardon, Megalodon aynı.
Ha sen burada mıydın ya, pardon.
Ol bakayım seni şöyle mınçıkanla bir döveyim patla. Oba.
Şunu at, şunu al, şöyle, şunu al. Tamam benim silahlar iyi ya. Sarp yanına geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar win almak için Sarp'ın yanına gidiyorum. Hop hop hop.
Oğlum.
Tak.
O lama var.
Lama nerede?
O gri yer.
Ama var mı?
Gri işaretli yer.
Aa bas bas bas. Sarp lamaya bas.
Bas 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 bas. Abi keşke Megalodon olsaymış. Çok yavaşız sadece Munçka'yla. Adam vardı.
Aga benim umurumda bile değil adam. İstese bütün dünya gelsin saldırsın. Ben o megalodonu almadan hiçbir yere gitmem.
Megalodon.
Abi bu arada lamayı ben sana gösterdim, haberin olsun.
Bas bas bas. Kanka alıyorum. Alıyorum.
Al.
Al. Al.
Alamadım.
Dım. Aldım. Bu ne be? Kanca bıçağı. O ne?
Bakayım. Şu şeyin Rafael Leo mu ne onundu galiba. Bir dakika geliyorum.
<laughs> Neyse ben bunu kullanırım ya. Oo çok güzel.
Geldim.
Ah be. Aga bir şey diyeceğim.
Nerede?
O kadar da güzel değil.
Oy.
Al sen, almak istiyorsan al.
Kanka bana versene, ben çok istiyorum ama ben çok seviyorum, çok seviyorum, geliyorum.
Ben alacağım.
Kim ilk yetişirse.
Ben geldim ben.
Of Sarp'ın.
Falan loot'uma bak.
Bakayım.
Oh my.
At bir daha, göremedim de tamam. <laughs>
Niyeti belli oldu.
Adam çaldı lan.
O daha 13 kişi var, çok iyi. Bizim adam orada canını veriyor.
Gideceğiz lan. O canını veremez ben burada varken.
Ya ben herkes ölüyor, sıkılıyorum adam.
Kanka çok sıkıcı oldu ya.
Heh gördüm. Gerçek adam mısınız inşallah gerçek adam.
Oğlum çok sıkıcı oldu maç.
Fortnite ekibine sesleniyorum lütfen bu moddan biraz botları kaldırın ya. Herkes bot.
Aga Arda gibi konuştum biraz.
Arda kimdi ya?
<laughs> Arda videoya spam atıyor.
Ha pardon.
Aa ben ilk defa bu level oluyorum. Ne veriyor burada?
O kurt.
Tanrı'nın muzunu verdi bana.
Hadi anlarsana.
Kanka biraz ayıp oldu da. Bismillah. Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Fakir benim oğlum. Hayırdır ses. Kanka onun 10 bininci telifi yiyordu.
Abi bak sen bunları çok seviyorsun.
<laughs> Kanka.
Kanka bir tane adam var ya, ben çok yanlış bir şey yaptım.
Öldü mü?
Ben ölmeyeyim please. Please.
Ben aldım yine. Gel kardeşim.
Kazandık ki.
Money money hey. Arkadaşlar bir tane maç daha girip bir daha oynamayacağım. Ama sarıyor arkadaşlar. Blitz Royale'de 3 tane win aldık. Ne oluyor lan?
Getirdim la o. Değil galiba, değilmiş. Bak bak adamın kill için koşuşa bak bizim takım arkadaşının. Ölmüş.
Bir dakika ya.
Benim hasar ya artık.
Tamam. Kanka benim sınırsız mermim var.
Abi gelin. Benim de.
Mersan sen orada ne yap?
Melisa sen niye oradasın ya?
Geliyorum Mersan.
Ben geç geldim geç.
Ben gidiyorum aga. Ben alalım.
Melisa geç gelmenle alakası yok. Bizim atladığımız yer orası bile değildi.
Geldim Mersan. Birini aldım Mersan. Birini daha.
Oğlum size en yakın yer burası.
Birini daha.
Mersana'yı öldüreni yok ederim. Kanka
Ne?
Tamam şimdi beni canlandırabilir misin?
mermiler havada uçuyor.
Oğlum biri beni canlandırsın. Canım 14, 12, 10, 9, 8.
Geliyorum. Sen nasıl öldün?
Canlandırmaya canlandırmaya öleceğim.
<sighs>
Oh be Mersan. Aramızdan bir King Kong daha ayrıldı. <laughs> Oğlum.
Benim sofamı alanı öldürürüm.
Ne?
Hı.
Kanka mermiler havada uçuyor. Burada 3. Dünya Savaşı yaşanıyor. Sarp sensiz savaş yapıyoruz.
İnternet.
Sarp sensiz savaş yaptık, pardon.
Şu an benim internet gitti kanka.
Harbi mi?
Geldi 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 geldi.
Arkadaşlar görüyorsunuz Türkiye'de yaşamanın zorlukları.
Hmm.
Oğlum zaten bu videoyu izleyen Türkçe bildiğine göre Türktür.
Oyun hiç sarmıyor.
Oo, Japon balığı çıktı bana.
İşim kalmış ya. Bana da. Allah iki Japon balığıyla oynasana.
Ah.
Double pump.
Bana Japon balığı verecek kral var mı? Mersa sana Japon balığı çıktı mı?
Adam tek gitti. Adamı kazmalıyoruz, okey.
Dur dur dur, ben Japon balığıyla öldüreyim.
Japon balığı da ne?
Ben Japon balığıyla öldüreyim.
Ben şu an biraz kazmalıyorum adamı sen. Ben şey yapacaksan kazmalıyorum ben. Aa!
He?
Dayı.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz tamam be tamam, bir tane daha maç giriyoruz. Ne <laughs> hazır veriyorsunuz ya. Tamam hazır ver Sarp, hazır ver.
Aa, ben lobiye döndüm.
Tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sarp'ın kanalına abone olun. Mersa'nın kanalına abone olun. Hadi görüşürüz. Bay bay.